Aleyküm arkadaşlarım, nasılsınız görüşmeyeli? Bu bir hafta on beş gündür görüşemedik. İnternetimiz diyemeyeyim. Ondan sonra bozuldu arkadaşlarımız. Ondan sonra apartmanın şeyi gitti. Ondan sonra bugün anca yaptılar. Anca arkadaşlarım buluştuk. <coughs> Şimdi ne yaptık? Çocuk işten geldi. Yemek yaptım. Ondan sonra bulgur pilavı yaptım. Yeşil fasulyeyi böyle susuz, çok su koymadım. Öyle pişirdim. Ha, aç tencerelerin ağzını görset. Koymadım yemekleri. Ondan sonra bulgur pilavı yaptım acıcık. Ben ha pirinç pilavı yerim. Yeşil fasulyeyi böyle az su koydum. Onu yaptım. Az tavuk vardı, onu haşladım. Pilavın üstüne dökürdüm. Salata yaptım. Patlıcan yemeğimiz var. İşte yeter. Zaten üç kişi arkadaşlarım. Allah ne verdiyse yok. İki de turşu çıkarttım. Oğlan yerdiğim. Biz zaten turşu yemiyoruz. Salata turşusu. Ondan sonra Allah'ıma çok şükür. Ekmeğimiz de var. Bak arkadaşlarım şimdi yemek yiyecek. Çocuk işten geldi. Bak çıkın gelin. Yemek yiyecek akşam. Yemeğimizi yiyoruz. Arkasına da, da bir demlik çay. Oh, oturun içen. Akşam oldu. Yatma zamanı da. Ondan sonra arkadaşlarım hep kucak dolusu selam. Türkiye, yurt dışı hepsine, hepsine kucak dolusu. İnşallah bundan sonra şeyimiz gitmese konuşuruz. Hadi arkadaşlarım size iyi akşamlar diyeyim, iyi <clears throat> uykularımız hadi. Hadi arkadaşlarım.
Hadi güle güle, iyi akşamlar.
Hadi. Hadi.